Herkese merhaba. Bu videomuzda tıp fakültesine yeni başlayan öğrencilerin ne tür bir cihaz tercih etmesi gerekiyor onları konuşacağız. Buna benzer bir videoyu daha önce çekmiştik. Bunu güncellemek adına tekrardan çekiyoruz. Günümüz şartlarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları konuşacağız. Ben şu an kalp damar cerrahisi asistanı olarak görev yapmaktayım. İhtiyacım olan şeyler neler ve öğrenciyken nelere dikkat ediyordum, neye göre bir cihaz tercih ediyordum onlardan bahsedeceğim. Şimdi en başından başlamak gerekirse yani tıp fakültesi birinci sınıftan itibaren ilk 4 senesi boyunca sürekli komitelerin, stajların olduğu ve her stajda ortalama 30-40 konunun bir slaytlarının, sunumlarının, PDF'lerinin olduğu bir süreç geçirmiş oluyoruz. Şimdi burada tercihen taşınabilir olmasından dolayı tablet daha konforlu, daha rahat, daha pil ömrü uzun ve fiyat olarak daha uygun. Bilgisayar yönüne baktığımızda fiyat olarak biraz daha fazla olabiliyor. Ama biz fiyattan bağımsız olarak hangisinin neye göre avantajı var onlardan bahsedeyim. Tabletten başlıyorum. Özellikle tablette sunumlarımızı işte dosyalandırdıktan sonra oralara girip üzerine not alabilir, önemli yerleri işaretleyebilir, daha hızlı bir erişim sağlayabiliriz. Yani öbek öbek dosya, sunum, slide taşımaktan aslında daha kullanışlı oluyor. Aslında MacBook'la iPad'i kıyasladığında aralarında çok büyük bir fark oluyor mu? Olmuyor. İkisini de aynı amaçla kullanabilirsiniz. Ben bir süre tableti kullandım. Orada özellikle textbook'ların PDF hallerini indirdim. Daha böyle kitap gibi elinize alıp okuma imkanı olduğundan daha kullanışlı oluyor. Ama MacBook o kadar kullanışlı olamayabiliyor. Örneğin bir koltukta otururken ya da bir işte herhangi bir yerde tablet daha kolay oluyor. Ama MacBook'un avantajı burada hani biraz daha yazı üzerinden hani not alarak mesela bir tarafta bir textbook'u açarak öbür tarafta kısa kısa notlar alarak kullanılabilecek bir imkan sağlıyor. Ama derseniz ki iPad'e de bir klavye alarak bunu da o şekilde kullanabilir miyiz diye sorarsanız bu da o şekilde kullanmak mümkün. Sonuç olarak ikisini kıyasladığımızda hani benim tercihim biraz daha tablet yönünde olur. O da hani şarj ömrü, daha taşınabilir olması, fiyat olarak biraz daha makul olması ve kalemle kullanılabiliyor olması. Ama hani bilgisayara geldiğimizde sonuçta bilgisayarı kullanınca daha böyle bir kendinizi özgür hissediyorsunuz. Daha bir her şeye ulaşılabilir hale geliyor. Örneğin bir sunum hazırlayacaksınız, bir slide hazırlayacaksınız. Hani bir PowerPoint veya ona benzer işte Mac'in uygulamalarından Pages gibi uygulamaları kullanmak hem mouse kullanmak açısından hem klavye kullanmak açısından daha rahat oluyor.
iPad'de de hani sunumları, slaytları hazırlayabilirsiniz ama bence bu konuda bilgisayarın kullanışı çok daha fazla. Burada tercih biraz sizin isteklerinize göre değişebilir.
Tamam.
Hani bende ikisi de var, hangisini en çok kullanıyorsunuz derseniz iPad'i daha çok kullanmış oluyorum. Genelde hani MacBook'u yazı, sunum o tarz şeyler olduğunda tercih ediyorum. Şimdi tablet konusunda baktığımızda sadece tablet olayını inceleyecek olursak burada hani Apple mı, işte Huawei mi, Samsung mu olayına baktığımızda aslında Apple dışında olan işte Android yazılımı kullanan tabletler işte dışarıdan uygulamalar yüklemek açısından daha kolay imkan sağlıyor. Herhangi bir şeyin dosyasını indirmek, işte flash'ı takıp ondan ona atmak biraz daha konforlu oluyor. Ama bunu da dönüştürücülerle tabii ki iPad'de de yapabiliyorsunuz. Ama bizim ihtiyacımız olan herhangi bir uygulama yok. Dolayısıyla hani burada markanın pek bir farkı olmuyor ama uzun ömür olarak hani iPad aldığınızda hem değer kaybı açısından hem uzun süreli bir yavaşlamadır, güncelleme tarzı problemler açısından iPad tercih ettiğinizde bir problem yaşamazsınız. Hangi iPad konusuna gelirsek de bu da yine biraz kişisel tercihlere kalıyor. Benim kullandığım iPad 7. nesil. Şu an 8'i çıktı değil mi? 9.
9 çıktı, 10 çıkacak.
Şu an 9 çıkmış, 10 da çıkacak. Yani bu son 3 nesili incelersek çok radikal bir değişiklik yok. Yine içinde yapılabilecek şeyler aynı şeyler. Hani bir Pro mu normal iPad mi derseniz bence normal iPad çok rahat bir şekilde iş görüyor. Windows mu Mac mi olayına geldiğimizde de Windows cihazlara baktığımızda aslında özellik olarak çok daha uygun fiyatlara daha müthiş performanslar elde eden bilgisayarlar alabiliyoruz. Ama bunlar uzun ömür olarak belli bir 3-5 yıl, 6 yıl, 7 yıllık süreçlerde bir MacBook'a göre daha kolay eskiyebiliyor. Bu bir dezavantaj. İkinci dezavantaj da pil ömrü konusunda. Özellikle yeni çıkan M1'li MacBook'lar yaklaşık 20 saate kadar pil ömrü sunuyor. Ama bu Windows bilgisayarların hani genelleme yaparsak çoğunda bu kadar bir ömür yok. O konuda Mac'ler daha avantajlı oluyor. Hani yine kullanım amacı olarak aslında ikisine de aynı şeyleri elde edebilirsiniz. Dolayısıyla aralarında çok ciddi fark olmaz. Ama oyun oynuyorum diyorsanız tabii ki Windows tercih etmek daha mantıklı oluyor. Şurada da kısa bir parantez açalım. Aynı şekilde bu Mac'te de GeForce Now var. Uzaktan bir bilgisayar üzerinden aslında görüntüsünü alaraktan oyunları oynayabiliyorsunuz. Bununla ilgili de bir video kanalımızdan erişebilirsiniz. MacBook konusuna geldiğimizde de öncelikle hangi Mac konusuna gelelim. Yeni nesil olan hani Air ve Pro arasında çok ciddi farklar yok. İkisi de M1 çipi kullanıyor. Ortalama aynı performansa. Tabii ki Pro'su daha hızlı. Ama ekstra bir video editidir veya daha böyle ağır uygulamalar kullanılmayacaksa Air çok rahat bir şekilde iş görür. Burada hani daha ikinci ellere kayacak olursak da bence 2017-18 yılından sonraki Air ve MacBook Pro'lar çok rahat bir şekilde iş görür. Benim kullandığım MacBook 2020. Tabii ki burada Da Air'da uzun bir süre bir ömür sağlıyor. Normal bir Windows bilgisayara göre daha kolay eskimiyor. Şimdi genel bir kanıya varmak gerekirse hani biraz daha uygun yollu olsun, çok da performanstan ödün vermesin diyorsanız bence tablet konusunda Apple tercih etmeniz daha mantıklı olur. Hem eskimesi açısından hem şarj ömrü açısından diğer tabletlere göre daha üstün. Bilgisayar yönüne baktığımızda da burada uzun ömür olayıyla bence değerlendirmek lazım. Sonuçta bunun 6 senelik bir fakülte ve sonrasında asistanlık vesaire uzun süren bir süreçte kullanılıyor bu bilgisayarlar. Yine Windows'a göre bence MacBook çok daha uzun ömürlü oluyor. Yani internet sitesinde baktığınızda 7-8 yıllık MacBook'lar hala çok rahat bir şekilde çalışıp işinizi görebiliyorken ama onun muadili o yıllardaki çoğu bir Windows işletime sahip bilgisayar bu performansı sağlamıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili bir güncel video çekmek istedik. Daha önceki videolarımıza da kanaldan ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.